Arkadaşlar yeni videodan selamlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün sizlerle beraber
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
ne yapacaktık lan? <laughs> Ormanda Hayabusa oynayacaktık. Bir an kafam karıştı, benim kafam çaldı. İşte hafiften biraz nerflendi. Ama öyle aşırı da etkilediğini düşünmüyorum. Bakalım karşıdaki piklere karşı iş yaparız gibi gözüküyor. Nerflenmiş Hayabusa mı yoksa bufflanmış Gusion Orman mı?
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
Yani esasında Gusion Hayabusa'nın ultisini de bozabiliyor. Eğer doğru zamanlama timingi tutturursanız iş yapabiliyor.
Kazanmak için savaşmama gerek.
Ama işte onu güzel ve kontrollü atması lazım. Bakalım atabilecek mi? Dostlarım bu arada videolar, içerikler hoşunuza gidiyorsa like atarak destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Şöyle bir
Takım arkadaşın katledildi.
çalmaya çalışacaktım da nasip olmadı.
俺が怖いか？
T, R, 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 R. Devam etmeyeceğim. Gusion 4 olup üzerimize saldırır.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Kendime sıkıntı oluştururum. Geldim ama.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
İyi, güzel. İkili ormana dadanacağım. Buraya doğru gelirse kesecektim de gelmedi.
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Ya geldi. Güzel stun. Tam çok güzel oldu bu. Direkt kaplumbağa yapabilir miyiz? Valla bilmiyorum. Buff almak daha mantıklı. Gusion'da gördüm. Atar gelirse atarım. Neden böyle bir hareket çekti bilmiyorum.
Katlettin.
Benim işime gelir aga. Acımam. Acımam. Öyle dandun free kill'leri gördüm mü hiç acımam.
Azimli bir ruh bin kılıçtan bile tehlikelidir.
<coughs> Alalım hemen bunu.
Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Gördüler. <laughs> Artık saklı değiliz de. Kıpra ne haber? Kesebilir miyiz seni? Senin ölmeye çok bir niyetin yok gibi aga.
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu.
Hasarım çok iyi bu arada. Baksana bir de 6 seviyeyim.
Tamam.
Eleman 3 seviye.
Düşman katledildi.
Şuna yine bir göz koyacağım. Ama çalamadık.
Gelir mi Louie? Gelirse şöyle bir hareket çekecektim de. Pek gelmeye niyeti yok.
Işığın olduğu her yerde alınmaya değer.
Bruno biraz açıkta. Gus geldi.
Arkadaşın katledildi.
Öldüm mü ya? Gus'un ultisi var. Hareket yapma, combo yapmak için saklıyordu biliyordum.
Bir ninjanın tek pusulası
Selamun aleyküm kardeş. Mister biraz tilt olmuş sanırım arkadaşlar.
azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikeli.
Ne dediniz o işe? <laughs> Agamız tilt olmuş ya.
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
Aslında bir tur buradan sonra Mister'a oynayabiliriz. Güzel olur. Geliyorum oraya doğru. Ama Gus da geldi. Öldün sanırım.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Yok, ölmedin. Gus var ya, nereye giderse gitsin bana düşüyor böyle. Tam bana tilt olmuştur. Louis buraya ışınlandı.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Minyon itse de kessem onu. Şu sağ tarafa mı sol tarafa mı kestiremiyorum. Bekliyor. Hala bekliyor. Lan ne kadar şey adammış ya. Sabırlı.
Acılar yaşatan güçlüyse
Burada değil, öbür tarafta veya base attı o. Harbiden beklemiş lan. Bunca zaman bekledin mi? O zaman seni ödüllendireyim ben bir kardeşim. <laughs> Çok zorba bir oyuncu oldum son zamanlarda. Bunu da keselim aga. Eline sağlık.
2'de 2.
Aşağıda da işler yolunda.
kazanmak için savaşmamak
Buff da varmış. Bütün kaynaklar önüme önüme böyle çıkıyor. En sevdiğim oyunlardan, oyun tarzlarından bir tanesi. Ha, Louis bir daha buralardan geçer mi?
gölgelerin bütün kötülükleri yutacak.
Geçerse böyle tek atabilir miyim? Of, ultim bozdu. Khufra ile şey işi bozdu. Alev atışı. Yoksa güzel taktik yaptıydım ona.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Midi itelim. Bu Mister birazdan sıkıntı olmaya başlayabilir.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
O koridorlara yapışırsa problemler bizi üzebilir.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Aynen bak. Biliyorum ha, hangi adamın ne zaman kıvama <laughs> geleceğini biliyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Kesebilir miyiz bu agayı? Tamam, iyi.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
Bir ninja'da zayıflıklara yere <laughs> konuşamadım. Yer yok. Loi yine ışınlandı ama nereye? Burada mısın?
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Değilsin. Bizimle değilsin. İki tem de şey almış. Gökkıran.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Yakalayabilirsek birilerini falan. Tek atarım anında.
2'de 2.
Arkadan böyle bir
Takımın bir kule yıktı.
haince planlar uygulayabilir miyim?
Herkesten farklı ve bir o kadar da
Katil.
gölgelerim tüm kötülükleri
Bu Lord'la beraber bitirebiliriz arkadaşlar bu maçı.
Takımın lordu katletti.
Kagura'ya biri saldırırsa onu üzebilirim.
Takımın bir kule yıktı.
acılar yaşatan hiçbir şey kılıcımı
Arkadaşın katletti. Efsanevi.
Şu Mistar'la kim uğraşacak bilmiyorum ama.
Takımın bir kule yıktı.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Ne yaptı lan bu?
Kana susamış.
Lord da geliyor. Şöyle bir kişiyi falan daha çıkarabilirsek finish gelir.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcülüm.
Aha.
Tamam, çok iyisiniz takım. Bunu da keser miyiz? Gelemez, menzil farkı var.
Işığın olduğu her yerde
Şu an basıyor tuşu. <laughs> Aha, çok iyi tuttun lan.
değer.
Şu an basıyor tuşu. Aa, niye gitmiyor bu falan diyordur. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekilde. İzleyip desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Gene güzel bir maç olduğunu düşünüyorum ben. Hoşça kalın. Evet, bu maçta Lancelot oynuyorum. Biliyorsunuz ki Lancelot'un ilk yeteneğine buff geldi. Artık altındaki bu şekil <laughs> 3 saniye sürüyor. Hızlı hızlı dash atabiliyorsunuz. Yani fight içerisinde daha fazla mobillik sağlıyor size.
Tanrı'nın bu toprakta
Zaten gerekiyordu. Orman dönemiyorduk. Orman dönmek gerçekten çok zordu. Ve rakip piklere karşı da Lancelot gerçekten oynanmaz. Ben neye göre aldım bilmiyorum. Sırf rakibe bakıp aa bu hero uygun mantığıyla gitmiyorum.
günahların anası.
Diyorum ki benim Lancelot videosu çekmem lazım. İstiyorlarsa 15 tane counter alsınlar. Yine alıyorum. İşte aldık.
Bunların nabzı benim.
Buraya normalde alınmaz. Hatta 5-6 kere falan ölmem gerekiyor.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Geliyorum orta koridora yardıma.
Zayıflığımı arıyorsan
Güzel, iyi oldu bu.
gerekecek.
Ya erken aşamada ne kadar fazla kill alırsam işime o kadar gelir. Sürekli böyle çakallamak lazım killleri.
Sözlerin tartışılmaz.
Burada mıydın?
Bu yaptığını hak etti.
Tamam, verebileceğim maksimum hasar verdim, öldü de sanırım. Nice nice nice.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
Kaplumbağa yapmamız lazım da bu kaplumbağayı <laughs> alamayabilirim. Güzel, onun kesmeleri çok iyi oldu.
İnsanlar Tanrı'nın yarattığı bir sanatı
Suyo çok güçlü pitte. Direkt atlayabiliyor ama gelmiyor sanırım ya, güzel. Ha, geldi. Keşke 5 seviye olsaydım. 5 seviye olsam alırdım. O 5 seviyeydi. Hasar böyle tam ucuna yetiştirmeye çalıştım.
Adalet gelir ve ben getirici olacağım.
Olmadı. Neyse, bir sonrakini alırım intikamı. Veya Lord'a.
Bu Harit falan problem, öne geçmesin.
Sözlerim tartışılmaz.
Zaten adamın nicki de Harit is back. Harit OTP'si sanırım. Sıkıntı büyük aga. Aga sen gel bakayım buraya.
İnancım kılıcımın tek sadık rehberi.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka nasıl beceriyorsun?
Adalet bu yaptırımı hak etti.
Ölmedi ya. Gerçekten sıkıntı. Normal şartlarda bu tarz CC pickleri olmasa
Gerçeği kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
daha iyi kombolar falan kesebilirdik. Ah benim akılsız kafam. Vallahi isterseniz hoşunuza giderse bu video izlenirse böyle normal izlenen videolardan da daha fazla like gelirse Lancelot'a özel bu bir saat falan bir video atabilirim.
İnsanlar Tanrı'nın yarattığı.
Pusuya dikkat.
İnancım
Geliyorum.
Anlaşıldı. Ulti hazır değil.
kılıcımın tek sadık rehberi.
Farkındaysanız sürekli takımla beraber takılmaya çalışıyorum. Gökkıran alma sebebim de çok fazla içeride kalamayacak olmam. İyi bir seçim olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Onlar üstü kesti de biz burayı açtık. Gene kaplumbağa sıkıntı.
Takımın bir kule yıktı.
Üstü tutmam lazım. Yetişir miyim bilmiyorum, deneyeceğim.
Toprağa Saldır. Teşekkürler.
Rica ederim kardeşim benim. Kufra da burada değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Of.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kufra'dan gitmedi skill ya. Kufra'nın üstünden geçirdim sanıyorum. Çaldım, geri kaçmaya çalışıyor. Skill yoktu.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse. En azından kaplumbağayı aldık diyebiliriz. Esmeralda keşke ölmeseydi ya.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Esmeralda ölmese iyi olurdu. Bu Esmeralda'nın ayakkabı ne lan öyle?
Kuleniz yıkıldı.
Çok şanslı birisin.
Kuleniz saldırı altında.
Ben Tanrı'nın bu topraklardaki
Yukarı gidebilirim aslında. Kanka bunu keselim.
Onları günah Kurtarmak için buradayım.
Aç burayı da.
Takımın bir kule yıktı.
Duygular tüm günahların anasıdır.
<coughs> Farm durumları, Harit'in çok fazla farmı var. Bilmiyorum ona nasıl bir muamele çekeceğiz.
Ulti hazır değil.
Yol üstünde Harit'i de koruyorlardır.
Yaptığını hak et. Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Aynen.
Yıkıldı.
Fightlamayın biraz, ben buff alayım diyeceğim de.
Gerçeğin kılıcını görevi vazifeyi. Arınma zamanı!
Güzel. Gökkıran'ı böyle durumlar için aldım ya. İşim garanti olsun diye.
Kurtarmak için buradayım.
Alalım hemen bunu da. Oha!
Katletti.
İyi bari minyonları iteyim. Direkt kesemez diye düşünüyorum beni.
İnancım.
<laughs> Allah'ım! Bunun farmı ne? Ben bunun böyle bir hareket yapacağını düşündüm. Ama hasarı yetmez, sonra geliriz keseriz diye plan yapmıştım kafamda. Adam haritadan sildi beni. Bir de taş yaşları girmiş ya. Sapık. Sapık herif. Ama inanılmaz fazla vurdu. Hiç tahmin etmedim.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Javel. Javel'e biraz pompa var. Gel lan buraya. Tak tak. Tak. Tak.
Dünyanın
Tak. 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 Yarrağı yemedik. Yedik. Hadi oğlum Batu.
duygular
O. Hadi. <laughs> Wow.
yaptığını hak etti.
Göte bala yaşıyorum ha. Lan Akdeniz'i mi çaldın?
Adalet gelecek ve ben getirici olacağım.
Dualarla beraber yaşıyorum. Bu nerede? Buff nerede lan? Buff'ı çalmış.
Ben Tanrı'nın bu topraklarda
Bende can yok ki, fight da atıyorsunuz ama. Bak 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 bak. Seni gidi uyanık.
Kendini attı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Zorlamayacağım. Gidelim alalım kaplumbağayı. Bir de şu sapık herif zaten tekliyor. Uğraşılmaz onunla.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Takımın lordu katletti.
Gene mi fight? Hemen geliyorum aga. İyi halletmişsiniz bile. Şu elemanı keserim bence ben. Ona şöyle bir tak tak. Güzel.
Ölü vazifeyi taşıyorum.
Üzerine harita keserdim de sonrasından kendim ölürdüm. İyi, bizimkiler tamamladı.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Gelemeyeceğim artık. Canım gerçekten çok az. Buff da yok. Ölmezsin umarım.
Arkadaşın
Kötü oldu biraz.
İnsanlar Tanrı'nın yarattığı bir sanatı.
Ne can var ne mana var. Yokluğu yaşıyorum dibine kadar. Bana doğru kaçarsa keserim onu. Kaçmadı, tamam.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
Buraya kadar.
Bu yaptırımı hak ettin.
Keserdin aslında. Keşke çekmeseydin şemsiyeyi.
Tamam.
Harit'i gördüm. Gözüm onda. Oraya gitmiş lan. Ne ara gitti o?
Sözlerim tartışılmaz.
Gel buraya.
Arkadaşın
Oğlum herkeste bir skill var. Ben kaldım arada şimdi. Öldüm ben beyler. Bayanlar artık. Neyseniz öldüm ben.
Tanrı'nın yarattığı bir sanat eseri.
Oo, aldı bir de ringe, güle güle. Gariban ne yapsın arkadaş? Yok. <laughs>
Gerçek
O değil de bizim bütün takım ölmüş ya. Ne yapacağız bu işe? Anca benim 2-3 kişi falan çıkarmam gerekiyor fight'ta.
Kuleniz saldırı altında.
Esmeralda'nın itemlere bak, evlere şenlik. Nasıl sıralama kaç? Kardeşim herhangi bir sıralamam yok. Fakat 1300 maçta 81 oranım var. Nadiren oynuyorum.
Ben Tanrı'nın bu topraklardaki
Ama beni takdir ettiğin için teşekkür ediyorum. Aşağıda bayağı para var la. Bir an dedim Esmeralda ya kardeşim gene mi sen?
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Korkuyorum üzerime taş atıp düz vuruş atar diye.
Kuleniz yıkıldı.
Sonra sakat bırakır. Ringden çıktıktan sonra üstüme deşler falan.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
Çekiniyorum. Zırh çıkmadıkları için zırh delme almıyorum arkadaşlar. Bu arada belki aklınıza gelir.
İnancım kılıcımın tek sadık rehberi.
Uf, bayağı vurdum, indir onu. Aa, bizimkine kötü şeyler yaptılar. Evet, kendimi kanıtlama vakti. Kendini kanıtla. Kendini kanıtla. Geliyorum arkaya deste. Bunu yakalayabilir miyim? Normal moda dönecek şimdi.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
Of, görüşümü falan vermiş. Kanka.
Arınma zamanı!
Hem çok hızlısın hem de sıkıntılısın. Ama o Lord'u itmeye gelirse ona gene deneyebilirim.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
Geldi. Aldı beni ringe.
Yaptığımı hak ettin.
Gene yaptık
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
bir şeyler.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Ne yaptı lan o? Özel hareketini yaptı. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Aha.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ben yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum da. Seni koruyorum da kanka.
Duygu bu yaptığını hak etti.
Güzel, pasifini almak için yaptım bu arada. Direkt Zhonya basması çok iyi oldu. Harikasın Clint ama finish gelmeyecek gibi defliyorlar.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok. Arınma zamanı!
Çalmayalım ya, ayıptır.
Savaş büyüsü hazır.
Sözlerim tartışılmaz.
Dua edin AFK'ydın. Valla botun senden iyi oynuyor o zaman kanka. Bot iyiydi.
Tamam. Tamam.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Tamam.
İnancım kılıcımın tek sadık
Takım arkadaşın katledildi.
Kazanamayacağım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İyi, güzel. Hem de rakibi sattırmış olduk.
Saldır!
Ve burada arkadaşlar bu maçımız da biter. Şimdi bu kardeşiniz tak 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 yapacak. Çıksın o beyin. Da maçı bitirdi. <laughs> Çok fazla beğeni gelirse yorumlarda falan yazarsanız Lancelot tekrardan çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.